Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını dizisi yeni bölümde İfakat Sultan sayesinde Ferit ve Seyran'ın sahte evliliğini öğrenecek. Yusuf'un gerçek hayatta kim olduğu tarafından öğrenilmiş olacak. Seyran için yine zorlu süreçler başlayacak. Bunun yanı sıra İfakat Yalı'yla yerleşen Sunay'ı ve Fuat ile yakınlaştırma çabasına gelecek. Öte yandan Burak sayesinde Pelin gözlerini açmaya başlayıp Ferit'ten uzak durmaya çalışacak. Fakat bunu başaramayacak. Ferit'ten kopması oldukça zor olacaktır. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Başka bir videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.